Beklenen büyük gün geldi.
Geldi.
Arkadaşlar biliyorsunuz şuraya gelsin bunu yüz abone olduk. Arkadaşlar yıllardır yıllardır beklediğimiz an geldi arkadaşlar, biliyorsunuz.
Yüzlerini gösterecek haberinde Ezgi. Büyük haber.
Evet ve hazırlanacaklar arkadaşlar, böyle bir e, duştan çıktılar, böyle bakım falan yapacaklar. O zaman arkadaşlar biliyorsunuz yüz abone olduk arkadaşlar, çünkü acayip güzel yani.
Bir video yayınladık. Herkes umarım çok beğenmiştir.
Evet yani o videoyu da izlemediyseniz hemen şuradan izleyin, fotoğrafı geldi. Minişlerin hayvan halleri, o videoyu da izleyin ve like atın arkadaşlar, ikinci bölüm gelsin.
Evet, ikinci bölüm bizim hayvan hallerimiz de çıkacak. Lilaka çıktı ama benim çıkmadı. O yüzden benimki çıkacak.
Evet. O zaman arkadaşlar biliyorsunuz biz bir de tavşan olacak. Neyse çok uzatmayalım. O zaman,
Ay yine arkadaşımız olacak. Ay çok heyecanlı.
o zaman biz gidelim, ona yüzde gelsin. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar ben çok heyecanlıyım çünkü hayatım
Ben de ben de hayatım boyunca videoda, videolarımda hiç yüzümü göstermedim. Zaten çok az video yayınladım.
arkadaşlar <laughs> ben çok heyecanlıyım ya. Arkadaşlar yani bir benim kanalımı açalı iki yıl oldu. iki yıldır yüz abone olamadık ve şu an yüz aboneyiz arkadaşlar.
Evet ve yüzümüzü göstereceğimiz için çok heyecanlıyız.
O zaman şöyle kamerayı ben birazcık uzaklaştırmak istiyorum. üç,
Tada! Arkadaşlar bu çok büyük bir adım. Çok büyük bir adım.
Arkadaşlar selam.
Evet biz çocuğuz. Çok garip yani. Aa.
Şimdi arkadaşlar beraber bugün sizlerle beraber hazırlanacağız.
Evet hazırlanacağız.
Ya çok şey.
Ay çok harika bir an.
Şimdi şöyle saçımın karışıklığını mükemmelliği, neyse tarak. Aa, tamam tarak gelsin. Geldi arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber bugün hazırlanacağız.
Ben hazırım.
Ee, ve e, size bugün miniş koleksiyonumu da göstermeyi düşünüyorum.
Evet miniş koleksiyonu, bütün minişlerimizi göstereceğiz. Tabii miniş olanları.
Yani sahte minişlerimizi ama arkadaşlar biz sahte minişleri kullanıyoruz.
Sahte minişler de dahil.
Yani çünkü gerekli.
Evet.
Mesela
Büyük bayılır mısın?
Mesela bu sahte miniş arkadaşlar. Bakın arkasında L P S falan yazmıyor ama bu gerçek miniş.
Evet. Evet. Bakın bu da gerçek arkasında.
Arkadaşlar seslendirmen olarak yani benim miniş kokusu bölümlerini çok sevmediğinizi umuyorum. Çünkü çok izlenmedi. Benim
Bizim hayvan halleri videomuz da çok izlenmedi. Lütfen izleyin yani.
aynen bence de izleyin yani, güzel bir videoydu, kaliteli bir videoydu.
Bence bu videoyu daha çok beğenecekler. Eminim çünkü yüzümüzü gösterdik.
Yani arkadaşlar benim kanalım iki yıldır açık ve hayatımda yüzümü gösterdiğim videolar eskiden çok gösteriyordum. Ama sildim. O zaman da küçüklüğümdü. O yüzden ben şu an o küçüklüğüme çok benzemiyorum. O yüzden çok kişi o benim olduğumu bilmiyor.
Evet. Ben de onun buradaki en yakın arkadaşıyım.
Ve evet şimdi um, Öyle yani. Şimdi kalküllerim, tabii ben kalküllüyüm.
Kakül.
<laughs> Şimdi um, şimdi sizin miniş koleksiyonumuzu getireceğiz buraya. Dur kamera kamera kameracım.
Kamera hazır. Ses deneme bir iki.
<laughs> Şöyle arkadaşlar, şimdi burada yanımızda olan minişleri
Ses çalışıyor. Bütün işleri getiriyoruz. Şimdi bunlar da dahil, şunlar da, bunlar da, şunlar da değil.
hepsini getir.
Şunlar değil ama.
Hayır ya, şeyleri al hepsini. Kullandık mı? Evet. Kullandığımız bütün minişleri hepsini kullandık zaten.
Evet. Arkadaşlar bu arada benim en sevdiğim küçük miniş pompiş oldu bu arada.
Benim de.
Pom.
Ve diğer, bir dakika arkadaşlar. Başka da var, getiriyorum.
Arkadaşlar.
Getirdim. Evet.
Arkadaşlar size şimdi onları tek tek tanıtacağız. Aralarında kendi yaptıklarımız ve sahte olanlar da var ama onları videolarda kullandığımız, kullandığımız için.
Evet. Şu kapıyı kapat. Evet arkadaşlar, şimdi bazı minişlerimi hiç videolarımda falan kullanmadım. O yüzden bazılarını hiç tanımıyorsunuz.
Evet, bazılarını da yeni aldık. Mesela
Küçük minişler, arkadaşlar küçük minişlerden başlamak istiyorum. Çünkü küçük minişler gerçekten çok tatlı oluyorlar.
evet.
Dur dur. Ben bir dakika teker teker göstereceğiz. Bir ben bir sen diye seçeceğiz. Arkadaşlar benim
Bak.
miniş. Arkadaşlar en sevdiğim küçük miniş pompiş yerim seni. Bu arkadaşlar koyun miniş ve bizim şu an hedefimiz köpek ya da koyun.
Koyun değil, köpek o.
Bizim şu an hedefimiz arkadaşlar tavşan miniş.
Tavşan.
Çünkü hayatımda hiç tavşan minişim olmadı. Oh düştü. Böyle. Bu pompiş.
Bak. Arkadaşlar şimdi size bizim halının altında bulamadığımız limonan, limondan bahsedeceğiz. Ama bakın çok tatlı. Benim en sevdiğim küçük, ikinci küçük miniş. Çok tatlı.
Evet. Herkes pompişe bayılıyor arkadaşlar.
Evet, Pompiş'e bir limona çok bayılanlar. Görüşürüz.
Evet. Limon da gitti arkadaşlar. Şimdi ben benim en eski minişlerimden olan karameli seçmek istiyorum. Arkadaşlar karameli hiç videolarımda falan görmediniz. Ee, böyle hamster miniş bu. Çok tatlı bir miniş. Yani ben bu zaten erkek. Yani ben şimdi bunların ikisi kız, bu erkek arkadaşlar. Bence çok tatlı. Ben hamsterları da çok severim. Fındığa benziyor biraz.
Arkadaşlar şimdi sırada Cik Cik var.
Cik cik.
Cik Cik de çok tatlı ama on, e, bu po.
O da benim eski minişlerimden arkadaşlar.
Evet, eski minişlerinden onun. Ve diğerlerinden daha büyük görünüyor. Öyle değil mi ya?
Yok bence pompiş daha yok be.
Diğerlerinden daha uzun. Baksana. Neyse. E, bu da çok tatlı. Ee, öyle yani.
Tamam o zaman o da bitti. Arkadaşlar şu bu orta boy, yani şu kadar boylu minişlerin en uzunu arkadaşlar.
Evet, çok daha uzun yani.
En uzunu.
Karamelden bile uzun yani.
Evet en uzunu bu da erkek arkadaşlar. Bunun adı ne olsun? Bunu yazar mısınız yorumlara?
Evet. Ve isim önerin, aralarından en güzelini bulup seçeceğiz.
Bunun adı ne olsun? Evet. Arkadaşlar bir de siz yorum bile atmıyorsunuz. Ben yorumları okumanızı, yani bazı videolarıma yorum geliyor. Hepsini okuyorum arkadaşlar. Ne oldu?
Biraz daha yüzünü göster.
Ha.
Hepsini okuyorum. Senin yüzün gözükmüyor yalnız.
Ay merhaba arkadaşlar.
Yani zaten ben kanalı kurduğumda arkadaşlar benim küçüklüğümden beri en büyük hayalim böyle YouTuber olmaktı. Hep böyle YouTuber olursun geliyordu. YouTuber olmasam bile böyle YouTuber gibi davranıyordum. Ya halen daha öyle yapıyorum ve size içerik üretmeye çalışıyorum. Bir ara arkadaşlar hiç içerik falan aklıma gelmedi. O yüzden e, şimdi birazcık çekmeye başladık. O yüzden hemen şimdiden videoyu durdurup like atıp abone olup bize şimdiki hedefimiz arkadaşlar yüz on abone. Böyle on on ilerlemeyi düşünüyorum ben.
Yüz bir.
Yani bence şimdiden abone olun yani. Ailemizden olun. Neyse. Ben seçtim, şimdi sıra sende.
Evet arkadaşlar, sırada bir kedi minişimiz var.
Arkadaşlar o L P S değil ama bu benim yani minişlere çok benziyor.
L P S değil mi? Ver bir.
L P S değil. L P S.
Ana L P S değilmiş. Ama arkadaşlar yine de L P S gibi görünmüyor mu sizce?
Ama L P S minişlere acayip benziyor.
Ama gerçekten bakın. Şimdi bu limon. Bu da L P S bir miniş değil. Ama aralarında çok büyük benzerlikler var. Neyse geçelim biz.
Ee, arkadaşlar benim ilk miniş, ilk küçük minişim olan Maviş'i göstereceğim size. Benim en...
Mavi değil, yeşil.
Ay Maviş. Kamera öyle gösteriyor. Arkadaşlar Maviş bunun adı. Bu benim ilk L P S minişim ve halen daha saklıyorum.
Küçük minişin.
Evet, ilk L P S küçük minişim. İlk, yani küçüklerden başladık çünkü küçüklere öncelik.
Evet, küçükler çok tatlı. Şimdi arkadaşlar küçük kaldı mı? Ha. Bakın arkadaşlar.
Hayır, o bebek bu.
Tamam. Arkadaşlar size bu tanıtıyorum. Bu da L P S değil ama L P S'lere azıcık benziyor bakın.
Evet, şimdi sonra küçük minişlerimiz var. Şöyle bebek minişler.
Çok tatlılar.
Arkadaşlar benim bebek dört minişim var. İkisini kaybettim. O yüzden bunlar kaldı.
Ne kaybettin mi?
<laughs> Neyse bunları alalım.
Şimdi sıra büyük minişler. Hayır, orta boy.
Evet.
Orta boylarda mıydı? Neyse hadi.
Yok, bu büyük minişler artık. Ve büyük minişlere geçiyoruz. Arkadaşlar sırada
Kanshi ve Kanji.
Kandi, Kandi.
Onlar bizim tek aksolot minişlerimiz. O kadar tatlılar ki. Baksanıza şunlara. Ay Kanji.
Arkadaşlar bunlar benim ilk Askolot minişlerim, yani Axolotl sanırım.
Aksolot. Zor söylenmiyor.
Yeah.
Aksolot.
Ama İngilizce'de Axolotl mı ne öyle bir şey.
Axolotl. Axolotl.
Böyle arkadaşlar ben hayatımda sanırım Axolotl gördüm bir kere.
Evet bir kere. O da biz denize gitmiştik. Bir şeyin altında kız, kızımız aksolot gördü. Aksolot keşfetti.
<laughs>
Yüzünü biraz göster ya, yüzünün yarısı görünüyor.
Neyse böyle işte arkadaşlar. Um, şimdi kimi seçsem? Ben arkadaşlar dur ben seçeceğim ben seçeceğim bu sefer.
Tekli gösterelim ama artık.
Evet.
Viola! L P S Makaron T V'nin maskotu.
Bizim de maskotumuz. Bizim maskotlarımız Kakao ve
Evet. Çünkü ben en çok arkadaşlar kakaoyu seviyorum. Kakao çok tatlı. Onu birazdan göstereceğim size.
arkadaşlar ben benim maskotum olan, benim de maskotum olan, yani L P S Makaron T V'nin de maskotu olan ama benim de maskotum Kakao ve Viola. Viola arkadaşlar L P S miniş tabii ki de. Um, benim L P S minişlerim yok. Yani çok yani var ama yani sahteler de var ama kullanıyorum arkadaşlar. Çünkü miniş önemli bir şey. Böyle yani.
Evet arkadaşlar, şimdi size ikinci maskotumuzu tanıtayım.
Evet.
Onun adı Kakao.
Kakao.
Çok tatlı.
İkinci maskotumuz o. Yani arkadaşlar zaten kanalın fotoğrafında ikisi var.
Evet, ikisi var. Kanalımızın iki fotoğrafında Kakao ve Viola var. Evet arkadaşlar, bir sonraki abone olun lütfen.
Evet.
Yorum yapmayı da unutmayın.
Evet arkadaşlar yorumlarınızı okuyacağım.
Evet ve o küçük e, ata da isim önermeyi unutmayın.
At değil bu eşek.
Eşek mi ya? Aa!
<laughs> Neyse o zaman arkadaşlar benim um, şimdi size ilk miniş, miniş, minişimi göstereceğim. İlk aslında ilk benim ilk iki minişim var. Benim arkadaşlar ilk birinci minişim buydu. Benim kaplumbağa minişleri çok seviyorum böyle. Zaten kaplumbağa set olarak aldım ben ilk minişleri. Acayip tatlı bir şey bu. Şimdi hedefimiz tavşan minişi ama tavşan minişi istiyoruz.
Evet tavşan miniş kızım, bir, bir elini çek, yüzümü görmüyorlar.
Benim kanalım ama. Ama Ezgi'nin katkısı var yani.
Ama bana da yüzüm. Evet, yüz abone olmaya da benim de katkım var.
Annemin de katkısı var. Neyse.
E tamam, herkesin katkısı var diyelim neredeyse.
Yani arkadaşlar böyle bir miniş. Bu da bayılıyorum minişe. Bence ikinci minişi, ilk ikinci minişi de sen göster.
Tamam. Arkadaşlar bu da e, ikinci miniş. Bu baba miniş.
Evet. Aa, aa. <laughs> Ve evet.
Arkadaşlar miniş kokusunda çok komik bir sesi var bunun.
Ama ikinci bölümde yani bugün bir de e, arkadaşlar miniş kokusu bölümlerinde çek bir şu minişi. Miniş kokusu bölümlerindeki karakterlerimiz seslendirmelerini yapacağım bugün de.
Evet, ay çok heyecanlı.
<laughs> Neyse o zaman diğer minişe geçelim. Bu e, arkadaşlar bu lilak. E, biliyorsunuz e,
Em, konserde konser yok, onu yayınlamadık değil mi?
onu yayınlamadık. E, minişlerin hayvan hallerinde ilk lila çıkarmıştık arkadaşlar. Lilak benim en şu anlık en son aldığım miniş. Birazdan tavşan. Birkaç güne de tavşan miniş olacak. Aa, onun açılımını da sizlerle beraber yapacağız.
Evet, ben de geleceğim.
Evet böyle arkadaşlar yani. Lilak benim ilk kalpli gözlü minişim. Neyse hadi.
Çünkü o ilk minişler gibi ama daha tam değil.
Değil.
Evet arkadaşlar, şimdi size Yıldız'ı tanıtmak istiyoruz.
Neyse.
Yıldız.
Yıldız'ı da biliyorsunuz zaten minişlerin hayvan hallerinden.
Evet.
Evet. Diana güzel atılıyor ama o kadar da güzel değil. Ve, ama yine de bir L P S'ymiş ve biz L P S, L P S minişleri çok seviyoruz.
Bence de. Evet. Benim arkadaşlar um, aslında ilk minişim o kaplumbağalar değil. Benim ilk minişim bir kedi arkadaşlar.
Evet ve biraz tuhaf görünebilir çünkü biraz oynamış Havin.
<laughs>
E,
Yok o yani miniş ama bunun kafa yeri kopmuş. O yüzden öyle bir şey yapmışlar. Doğum gününde almıştım onu. Gıt gıtı göstermek istiyorum arkadaşlar size.
gıt gıt onu ben çok onu ben seslendiriyorum arkadaşlar. Çok güzel seslendiriyorum. Havin, Havin onu di-, bu diyor ki Havin Ezgi bence onu sen seslendir.
Bence de. Evet, bu gıt gıt. Arkadaşlar zaten diğer minişleri çok oynatmadığım için ama duman filan yani biliyorsunuz. Neyse.
Ama yine de gösterelim bence. Bakın bu duman.
Hayır, bence göstermeyin. Çünkü zaman dolacak. Çünkü benim videolarımın bir zamanı var arkadaşlar.
Ay işte artık kapılarını çalıyorum. Açmıyorlar.
Bugün e, bir de miniş, o zaman miniş kokuların seslendirmelerine geçelim. Sen bir karakter seçeceksin miniş kokusunda.
Evet. Gözüm kapalı seçiyorum arkadaşlar.
Hayır, miniş kokusundan seçmelisin.
Hemen kokusunda.
Çünkü miniş kokusunda
Sen de filmdeki bir sesini canlandır ama. Tamam. İlk sırada Pamper.
evet. Pompiş arkadaşlar. Aa, um, pardon. Um, şarj bitti. Kapıyı kapatsana.
Arkadaşlar çok özür dileriz.
Şarj bittiği için um, burada devam edeceğiz. Burada da posterlerim falan var benim.
Evet. Evet arkadaşlar, Blackpink posterleri.
Um, tamam pekala. Şimdi arkadaşlar böyle benim miniş kokusuna çok çektiğim bir karar şeyler yok zaten, gel. Neyse, Pompiş dedi, Pompiş'ten başlıyorum. Evet, cümleyi sen bulacaksın.
Hmm.
Ama miniş kokusunda.
Şimdi Can. Can.
O değil. Onu ikisi aynı anda söylüyor.
Tamam. Görüyorsun, beğenirsin, ne alırsın?
<laughs> Gelişin, beğenişin, ne halişin, ne?
Hı? <laughs>
Anladınız mı? Ama size demiyorum. Tabii ki de Pembiş ablayı diyorum arkadaşlar.
E, çok ayıp.
Arkadaşlar Pembiş abla dünyanın en kötü minişi. Yani dizide öyle diyor ama gerçekten iyi bir insan değil tabii ki de. <laughs> Tamam.
Evet arkadaşlar, sırada limon.
Kameranın içine girmeseydi iyiydi. Neyse şimdi Pembiş'i ayırdık. Ver limonu. Limon nerede? Ha. Aa, limonu kaybedeceğim. Ha, ben buldum bir cümle. Ne zaman çağırsam, ne zaman çağırsam. Şöyle bir taşlaklatayım. Aa, çağırdım.
<laughs> Evet arkadaşlar, şeyde bir.
<laughs> Bu böyle arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar.
Bitti.
Sinem Hanım ben oynatamam mı?
Hayır.
Tamam neyse. Şimdi, şimdi Simli Hanım'da sıra arkadaşlar.
Benim ben bunun repliğini biliyorum. Ay, iki saattir kapılarını çalıyorum. Açmıyorlar. Oh! Kesin o kızın gene kulağında o dandik kulaklığı vardır. Neyse. Ya kızın beklerken birazcık süslenmiş olabilirim yani. Çünkü onun babası çok havalı bir insan. Birazcık eti. Çıkın, merhabalar efendim. Buyurun evladınız. Ay ben Sınım. Biliyorsunuz efendim. Birazcık çay içebilir miyiz lütfen?
Yok efendim, biz uyuyacağız. Ay tamam peki. Bitti. <laughs>
Evet arkadaşlar, sırada baba anne.
Arkadaşlar buna da isim bulur musunuz lütfen, yorumlara yazın.
Kızım adı Kurtarıydı ya.
Ha pardon, bu kurdele, pardon. Kurdele arkadaşlar, şimdi ne diyeyim? Ha buldum buldum.
Yani.
Yeni evlerine taşınmışlar ama bana söylememişler. Hmm. Ay iyi olur bir şey varsa. <laughs>
Arkadaşlar çok komik.
Tamam bu bitti. Ah, bir işimiz düştü. Gel.
<laughs> Tamam arkadaşlar, sırada en komik karakterlerden biri var.
Bir işimiz burada.
Pembiş.
Pembişi.
Bakın.
Durun arkadaşlar şimdi. <laughs> Burada limon um, süslü. <laughs>
Ve Pompiş diyor ki ablası bir gözlük takıyor.
Dur bir dakika, dur dur bir dakika. Şimdi arkadaşlar bir bayağı bir uzun bölüm sonra gözlük takıyor. Ee, sonra diyor ki nasıl olmuşsun diyor. Şimdi pompiş, limon, sonra e, pembiş sesleneceğim. Şimdi pompiş. Şimdi süslü. Nasıl olmuşum? Pompiş. Çok güzel limon. Çok güzel. Pembiş. Bok gibi. <laughs> Sonra çat bir tane vuruyor yani.
Evet. Ay sanatına hala kızgınım.
Yani bir de şey var. Yani yeni bölümleri çektiğim zaman ay ne güzel yeni yer yatağımda yatacağım. Çok güzel. <laughs> Bir de bir de ha şey orada bir arkadaşlar kamera arkasında ben orada Oreo yerken seslendirmeye çalışıyorum, şöyle çıkıyor. Yani bu pembişi ben seslendirmeyi acayip seviyorum. İşte benim ilk minişim pembiş arkadaşlar. Neyse evet devam.
Sırada sesli.
Süslü var arkadaşlar. Benim süslüyü çok seviyorum. Çünkü gerçekten güzel bir miniş. Um, ne diyeyim? Ne diyeyim?
Ama düşüneyim ne dese ne dese.
Aa bir dakika, pembişin bir cümlesi daha var. Bir dakika. iPhone on dört Pro Max mi?
on dört Pro Max.
Aa, gerçekten bu iPhone on dört Pro Max. <laughs>
<laughs> O iPhone on beş alacaktı. Şimdi iPhone on beş çıktı.
Neyse. Evet. Ne, bu süslünün bir sözü var mı?
Bunlar ne yapıyorlar ya? Öyle bir şey diyordu sanki.
Yok. Onun çok uz- kısa bir cümle, uzun bir cümlesi var mı?
Ay sen ne yapıyorsun? Hani öyle bir şeyler falan diyordu. Kar. Pembiş
Ha bir dakika dur tam. Kanka ne yapıyorsun kardeşime ya? Neyse gel. Eee, pardon. Pompiş'e geçmemiştim. Kanka ne yapıyorsun kardeşime ya?
Ay, bir şey olmadı değil mi canım? Ee, neyse kardeşim sen çık odadan. Tamam. Ee, tamam git kardeşim. Kanka ne yapıyorsun kardeşim ya? <laughs> Tamam neyse. Arkadaşlar benim geçişim mesela şu an Pompiş'in sesiyle konuşabilirim. Evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte sonra kardeş sesimdeyim yani evet.
Şimdi arkadaşlar sırada Marge Hanım.
<laughs> Marcı kanalımız var. Yahoo. Da, da, da. Bir de ben yeni bir şarkı çıkardım arkadaşlar.
Tamam, şimdi onun gülmesini yap.
Ama onu yapmayayım. O sadece gülme.
Am, dışan, dışan.
Aa! Kutu açarken uyuyor. Pardon bir dakika. Aa! Kutu açarken uyuyakalmışlar orada. Piş, piş, limon. Eee ne oldu? Anan geldi anan. Kapıda mı? Ha kapı. Ha kapıda. <laughs> Şimdi e, bir karakterimiz kaldı. Arkadaşlar bunun adı Yeşil. Baya baya. Baya baya.
Yeşilcik de bari. Yeşil ne?
Yeşil yeşil arkadaşlar, adı Yeşil. Um, şimdi arkadaşlar buna ne diyeyim? Bunun çok cümlesi yok. Um, çok.
Aha, aha, aha.
Oo. Yani bunun bir gülmesi var. Oo. Ha ha. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar benim en sevdiğim kısımlardan şu, bir de arkadaşlar size bir şey göstereceğiz.
Onu ben yapacağım, ver.
Tamam. Şimdi Pompiş Limon'un çok tatlı bir sözleri var.
Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi. Hem de çok çok mantıklı.
<laughs> Dur ben de yapayım.
Hayır.
Şimdi çak çak mantıklı.
Evet arkadaşlar böyle bir videomuz oldu.
Harika oldu.
Ve arkadaşlar bu videoyu beğenip abone olursanız yüz on abonede ne? Yes.
Tamam.
Neyse şimdi hanım seslenip gidiyor. Um, arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı, yani bizim yüzümüzü de sevdiyseniz yorumları yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Yorumlarınızı okuyacağım ve kalp atacağım hepsine.
Evet. Ve şu küçük atlayış hakkında isim önerilerinizi atmayı unutmayın. Ve bir de yüz on abone olmanız için bize abone olun lütfen.
Evet yani çok zor bir şey değil arkadaşlar. Bir terabayt bile gitmiyor yani.
Terabayt, terabayt ne ya?
Yani işte çok küçük bir şey.
Ha.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, yorumları yazmayı unutmayın. Görüşürüz.